Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bu ismi zaman zaman duymuşsunuzdur, Selja. Selja geri döndü şeklinde başlayan ve altında birçok kötü haberin yayıldığı metinlere de denk geliyorsunuzdur. Peki kim bu Selja? Kim Yeo-shin olarak bilinen Selja, K-pop endüstrisine ölüm tehditleri ve iftiralı söylentiler yayan bir sasaeng, yani takıntılı bir fan. Kendisiyle ilgili başka bir bilgi yok. Tek fotoğraf ise Kuzey Kore'nin başkanı ile beraber olduğu söylenen bu fotoğraf. Selja en büyük K-pop antisi olarak anılıyor. Gerçeği net olmasa da birçok farklı olayla ilişkisi olduğu da iddia ediliyor. Bir idolün zehirlenmesinden tutun, iki kadın idolün trafik kazasının hepsinin suçlusu Selja deniliyor. Yalnız bunlar bence şehir efsanesi. Çünkü hiçbir kanıt yok. Selja'nın B T S ile de alakası iki bin on yedi yılında Selja Hellover kullanıcı adıyla Jimin'in hayatına son vereceğine dair tweetlerin atılması. Aradan geçen dört yıl içerisinde iki bin yirmi yılında da Selja geri döndü şeklinde haberler yayılmıştı. Ama şükür hiçbir şey olmadı. Bu sene ise Selja geri döndü şeklinde metinler uluslararası K-pop severler arasında yayılıyor. Metinde B T S'ten Jimin'in annesi, Blackpink'ten Lisa ve EXO'dan Sehun'un tehlikede olduğu yazılmış. Army'ler, EXO'lar ve Blink'lerin dikkat etmesi söylenmiş. Yalnız metinde Selja'ya ait herhangi bir tweet, yazı veya video yok. Zaten böyle bir tehdit gelmese de idollerin her zaman korunmaya ihtiyacı var. Selja'nın adı çıkmış ama birçok ruh hastası zaten idollere kıskançlıktan veya nefretten zarar verebilirler. Bu yüzden üyeler korunaklı evlerde yaşıyorlar ve ciddi şekilde de korunuyorlar. Şahsen ben korkulacak bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum canlarım. Hoşçakalın.